I'm in a flying car. <gasps> Oh, look at this. This is amazing, guys.
Birkaç dakika içinde uçan bir takside trafik sıkışıklığını geride bırakarak ofise veya bir sonraki randevuya varış. Bu prototipler yeni bir mobilite çağının başlangıcı mı? Adım Cassandra Boh ve kalkışa hazırım.
I just time traveled into the future. Some experts say flying cars will reduce traffic jams in urban areas, lower pollution, and save travel time. Today, I get exclusive access to one of the developing companies and to find out more about their technology.
Bu tek koltuklu Japon aracın ilk resmi insanlı test uçuşu Ağustos 2020'de yapıldı. En fazla 10 metre yükseklikte 4 dakika havada kaldı. SkyDrive adlı startup firma uçan otomobilini 2 yıl içinde piyasaya sunmak istiyor. O zaman uçan taksi olarak Japonya'nın Honshu adası üzerinde uçması hedefleniyor.
When I think of flying cars, I think of Back to the Future, Disney's Meet the Robinsons, and my childhood cartoon, The Jetsons. These movies and TV shows kind of shape and influence what I think a flying car would look like and how it would be operated. I can't believe that our sci-fi imagination is now becoming reality.
SkyDrive Araştırma ve Geliştirme Merkezi'ne doğru yoldayız. Bir gizlilik sözleşmesi imzalamamız gerekiyordu. Bazı teknik bilgiler ve merkezin kesin konumu çok gizli tutuluyor. Dünya genelinde yaklaşık 80 şirket şu anda eVTOLs yani elektrikli dikey kalkış ve iniş uçağı üzerinde hararetle çalışıyor. Otomotiv ve havacılık endüstrisinden küresel oyuncular, hizmet sağlayıcı Uber, SkyDrive veya Alman şirketi Volocopter gibi daha küçük girişimler bu rekabette yer alıyor. Hepsi şu vaatte bulunuyor. Pille çalışan bu dikey kalkış iniş yapabilen araçlar mega şehirlerin trafik sorunlarını çözebilir, daha çevre dostu ve helikopterlerden daha ucuzlar. Eleştirmenler buna karşı çıkıyor. Onlara göre eVTOL'lerin geliştirilmesi karlı değil ve çoğu insan için fiyatı da uygun değil. Uçan otomobillerin elitler için mobilite anlamına geldiği görüşündeler. Tokyo'ya yaklaşık 320 kilometre uzaklıktaki bu dağlık arazide içten içe bir an önce havaya yükselebileceğim anı bekliyorum.
Whew. Coming up here was already quite an adventure.
But right now, I'm standing in front of the R&D Center of SkyDrive, and the location is top secret. The air mobility startup was founded in 2012 and is backed up by Toyota. And behind these doors is where the magic happens. So let's go in and take off. Flying car.
Prototip, helikopter gibi bir ana rotor yerine 8 küçük rotora sahip. Çok daha sessiz olup daha az yer kapladıkları belirtiliyor. Ne yazık ki bir test uçuşuyla bunu tecrübe edemeyeceğim. Zira pilot lisansım yok.
空の移動っていうのはあるんですけれども、結構不便になっちゃってるんですよね。それを、コンパクトでかつ静かな機体を作ることによって、身近に日常的に空を使えるということを目指しています。
Sadece 2 yıl içinde uçan otomobilin bir taksi hizmeti olarak turizmde ve tıbbi kurtarmada kullanılması hedefleniyor. Ancak yine de aşılması gereken bazı teknik engeller var.
僕たちの今の機体はモーターが8つついてます。で、8つついてる機体になると、1つ停止しても他の7つで補完ができるんですね。で、その7つで保管している間に、安全な場所を探して着陸するっていうのが今のシナリオです。ただ、モーターの数なんですが、数を増やせば増やすほど安全性は上がります。10発、20発たくさんつけていけば、ただそうすると、機体がどんどん大型化してきます。なので今一番コンパクトなサイズで安全性を目指したモーターの数というと8発が一番いいところじゃないかなと思います。
Özellikle Çin ve Japonya'da hava taksilerinin yakın zamanda ülke çapında kullanılmaya başlanacağı umuluyor. Pek çok uzman bunun gerçeklikten ziyade aldatıcı olduğuna inanıyor. Birinci sorun şu: çoğu prototip için maksimum uçuş süresi 20 dakika. Bu çok az çünkü tek başına yedek uçuş süresi en az 30 dakika olmalı. İkinci sorun, mevcut pil teknolojisi şu anda yeterli güç sağlamıyor. Bir başka zayıf nokta ise uçakların hava koşullarına karşı son derece hassas olması. Kuvvetli rüzgarlarda ve yağmurda uçamıyorlar.
特にやっぱり安全性の部分が大きいなと思います。これは航空機なので、国土交通省の航空法に乗った認可がないと、飛ばすことができないというふうになってるんですけども、その認可は今飛んでるエアバスとかボーイング並みの安全性があるということまでいくと、認可が下りるんですね。それの安全性をきちんと上げていくというのが、チャレンジだと思ってます。
Ancak uçaklar, insansız hava araçları ve yeni eVTOL'lerle trafik nasıl düzenlenecek? Bir yaklaşım var. Örneğin yüksek binaların üzerleri gibi tanımlanmış iniş alanları ile A noktasından B'ye doğru belirlenmiş rotalar. Bunun için üreticilerin sorumlu uçuş güvenliği otoritelerinden yeşil ışığa da ihtiyaçları var. Nihayetinde yüksek derecede otomasyon gerektiren karmaşık altyapılar söz konusu.
遠隔地からの運転に切り替えていき、遠隔地の運転だとパイロットいなくて自動に近いんですよね。最終的に完全自動になって、飛んでいくというような形で、それが5年ぐらいで、サービス開始から5年ぐらいで実現できたらなと思ってます。
Startup firmasının büyük planları var. Bu sefer bir test uçuşu yapamasam bile birkaç yıl içinde uçan bir taksiyle Tokyo Körfezi üzerinde uçmayı hayal ediyorum. Bu arada SkyDrive bu yıl yani 2021'de iki koltuklu bir araç üzerinde çalışmaya başladı bile.
Oh, this has been quite a journey. I learned a lot about flying cars and I even got to sit in one. But let's be clear, the ultimate goal for these vehicles is autonomous flying. And until that happens, there are a number of technical obstacles that we have to overcome. And even more importantly, these projects depend heavily on public acceptance.
Trafik sıkışıklığını geride bırakarak uçan taksiyle yolculuk teknik olarak erişilebilecek mesafede. Yine de tüm coşkumu koruyarak bu konseptlerin kitlelere uygun olup olmadığını da merak ediyorum. Şimdi kesinlikle Japon hızlı treni Shinkansen'le Tokyo'ya geri döneceğim. Hiç fena değil. Sayonara.